Şimdi de Bünyan Belediyesi'ne konuk oluyoruz. Yanımızda Belediye Başkanı Sayın Özkan Altun Beyefendi var. Özkan Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
bin dokuz yüz yetmiş iki Bünyan doğumluyum. İlk orta öğrenimimi Bünyan'da, e, lise öğrenimimi hem İstanbul hem de Kayseri olmak üzere tamamladım. E, üniversite hayatımı da Kayseri'de geçirdikten sonra e, iki bin on üç yılında Siyaset Akademisi ile siyasete başladım. E, iki bin on dört Büyükşehir Meclis Üyesi seçildim. E, dört yıl bu görevi ifşa, e, yaptıktan sonra e, ilçe başkanlığı görevine, AK Parti Bünyan İlçe Başkanlığı görevine getirildim. E, nasip oldu, iki bin on dokuz Mart seçimlerinde de Bünyan Belediye Başkanı olarak karşınızdayım.
Özkan Bey, projelerinizden bahseder misiniz?
Bünyan'da özellikle e, otuz yıldır beklenen bir sanayi sitesi e, projemiz vardı. E, göreve gelirken e, sanayi sitesinin ben, benim de içinde bulunduğum bir oluşumla e, yarılamıştık. Hamdolsun bu pandemi sürecine rağmen e, geçen hafta bütün altyapısını hazırlayıp e, yetmiş bir dükkan ile e, halkımızın hizmetine sunduk. Devlet Hastanesi projemiz var ki iki yıl önce başlamıştı. Çok hızlı bir şekilde devam etti. E, Ocak ayı içerisinde yetmiş beş yataklı devasa bir bünyan için devasa bir e, projeyi, e, hastanemizi bitirmek üzereyiz. Bunların yanında e, bu da en büyük e, ihtiyacın eczane gibi, e, işte çiçekçi e, veya market, bunların ulaşabileceği bir ticaret merkezi düşündük ve inşaatına başladık şu anda. Bünyan Belediyesi e, personeline ayrıca teşekkür ediyorum. E, gerçekten çok zor şartlarda sağduyulu bir şekilde e, hizmetlerimizi aksatmadık.